Selamlar, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Bir saniye şu konuşanların sesini bir kapatayım.
Să asta intră și în
Evet, kafam karışmasın. Evet, ekip çalışması görevim var. 3 tane dereceli maç oynamam gerekiyor. Belki de video çıkarız diye şu anda videoya giriş yapmış bulunduk. İyi şansımız bol olsun diyelim. Sağ tarafta birisini düşürdü hemen. Oyunun sesi az mı?
First blood.
Evet, azmış. Şurada çalısını bozamadım ya. Vay, M500. Aa, bomba yedim. Okey. Şu parmak eldiveni giysem iyi olur bu arada. Şöyle 2 saniye. Tamamdır.
Double kill.
İçeriden geliyorlar. Eyvah.
First blood.
Arkadan da birisi sıkıyor. Abi şu sol taraftan sıkan... Bir saniye, ben şuradan bir çıkabilir miyim? Çok fazla oynayamadım. Famas ya. Famas ya. Uf. Famas kullanmak aşırı zor bir silah ya.
Double kill. Ace.
Sağ taraftan birisi geliyor sandım. Aha. Canları bayağı az. Aynen çalınacaktı ama. Yani olsundu.
First blood.
Aa. Vay, burada birileri var. İkinci kitimi basayım. Öyle baskın yapacağım bir saniye. Şu arkadaşın da loot kutusuna baksam güzel olur. Aynen.
Double kill.
He? Hay yürü git. <laughs> Yürü git ya.
Double kill.
Ya ölen nasıl ben oluyorum? Ay çok saçma ya. Uzi ile 1 vs 3 atması çok saçma. Buzu kırıyorum, adama odaklamıyor. Uçar kaçar rakipler çıkıyor karşıma, sinir oluyorum ya. Şuna bak, 1300 hasarımız, 1 kill'imiz var. <laughs> Şaka mı bu? Birazcık rush oynayacağım kill almak için. Şuna bak ya. E. E.
First blood.
Birisi AVM atıyor bu arada. Anam ikisi de burada.
1 vs 4 attık da nasıl attık ben de bilmiyorum arkadaşlar. Çok garip ve saçma bir şekilde attık. Evet. Aha. Aa, onun canı aşırı az be.
First blood.
Ay kaç kaç kaç. Buradan kurtulmam lazım. 10 çeşit yerden sıkıyorlar ama. Bak birisi de çatıda ya. Bir şey diyeceğim, o kadar karman çorman ki. Size harbi söylüyorum, o kadar karman çorman ki. Aa, tutmuyor tutmuyor. Tutmuyor, odaklamıyor, silah odaklamıyor. Ne yapabilirim? Ha, yine ben öldüm, yine boşuna öldüm. Of, gitti maç.
Double kill.
Dibimdeki bir adama nasıl odaklamaz? Nasıl ya? Sinir oluyorum. Adam şöyle, aramızdaki mesafe şu. Odaklamıyor. Yani bizim takım da zaten şuna bak. 505 hasar var adamın yani. Ne bekliyorum ki? Sinir oldum ya. İnsan gibi eşleştirse zaten oyun sorunlar çözülecek. Ama bak ilk maçımdan sinir oldum. Tamam, sakinim sakinim. Nerede ki bunlar? Şuraya bir tane bomba atıyorum. Burada sesleri var. Buz attılar ama. Hiçbirini işletemedim ya. Nerede tam olarak? Bittik. Şimdi buzumuzu kıracak bu bizim. Evet hadi bakalım kır.
Double kill.
Bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. Okey, ben o Groza'yı alayım bu arada. Nereye kayboldu? Hı. Ay bir şey diyeceğim. Durum 3-3 bu arada ya. Çok şeydeyiz yani. Asil'le de kapışıyoruz <laughs> MVP'lik konusunda. Olmayabiliriz yani. Hızlı bir şekilde şöyle iç tarafa. Ay. Ha tamam. Yani senin anca pusacağın yer orası olur zaten. Hayır, böyle bitemez ya.
First blood.
Gerçekten yorumsuzum. Yani alırlar maçı bence. Alabilirler de. İşte yani olan bize oldu.
Triple kill.
Neyse, sağlık olsun diyelim. Bağımsızlık arkadaşlar, bağımsızlık başka bir şey değil. Gelir gelir bana denk gelir, başka bir şey değil. Başka bir açıklaması yok. Ama yine de fena oynamadık yani. 7 kilimiz, 2800 hasarımız var. Güzel. Bu kameranın rengi niye değişti şimdi? Abi bak, bana kimin nereden sıktığı yemin ederim belli değil. Adam bir saniye şu taraftan dolaşıyor. Hayır. Kaçırdım adamı maalesef ki. He?
Triple kill.
Okey, gülsen bakalım. Nerede tam olarak? Bir de ben düşersem hayır. Vallahi silah bok gibi odaklıyor ama.
Kalasabano mata. Więc.
Double kill. Ace.
Geçmiş olsun.
First blood.
Evet. Eve çıkmışlar. O kadar az kaldı ki aslında düşmesine. Kurtuldu ucundan ya. Aa.
Nope.
Bir saniye, kitimi basmam lazım. Okey.
Double kill.
Neredeler? Bir şey diyeceğim.
Double kill.
Biri aşağıda bir yerde bu arada. Nerede tam olarak peki? Okey.
Triple kill.
Şöyle sizden bir SMG falan alsam güzel olur. Bizim adam tek başına kaldı. Geliyorum, bekle. Bekle. Halledersin sen. Şey, evde mi hala? Köşede mi? Nerede?
Ace.
Oh be! İçimin yağları eridi yemin ederim bak. Şöyle UMP. Mermi buyurunuz. Bayağı bir mermi. Sonra kendimize şöyle silah falan alalım. Bir şeyler alalım. Avuk alalım bir tane. Tamam. Evet, ortada birisi var. Tutmadı ya.
Hayır. Ay, iki kişiyi düşürdüm, bana yardım edin. Şey diyeceğim kardeşim, bana yardım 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 nerede?
First blood.
Dostum gelsene. Gel gel gel. Çok thank you. Onları bir tamamlamam lazım ama. Rakip orada. Kit bassana yavrum. O soluk basıyor. Arkadan birisi gelirse ne yapacağız bu arada? Birinin gelme riski o kadar fazla ki. Ha. Onu da ben aldım. Sizi de bir tamamlayayım.
Double kill. Triple kill.
Güzel. Evet, ben de iç taraftan bakıyorum. Buzunu kırdım. O da bana kalsaydı tekrar 1 vs 4 olacaktı ama olsun artık. Evet, bu tarafa doğru sıkan sıkana. Tabii göremiyorum şu anda kimin nerede olduğunu. Aha. Bir gördüm ufacık ama. Aa. Güzel. Ya bu yalı çapkını bazen gerçekten güzel kafa gidiyor arkadaşlar.
First blood.
Bizim ortaya geçmiş birileri. Tüh ya. Tamamladı bizim arkadaşı. Nerede? Tam halletti. Evet, son bir kişi kaldı. O da acaba nerede? Ah, Asil'in orada. Muhtemelen halleder diye düşünüyorum. Yine de bir... Aynen. Arkası bana dönükmüş ya. Çok rahat sıkabilirdim. Neyse olsun. No, tamam, bu sefer MVP biziz. Oh yeah. Hemen şöyle geçelim. 40 yıldıza ulaştık. Yalnız güncellemeye az kaldı. Biz usta olamayacağız. 8 kilimiz, 2900 hasarımız var. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.